Herkese selamlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir süredir YouTube'da aktif şekilde video çekiyoruz ve bu zamana kadar sizlerden aldığımız en çok geri bildirimlerden bir tanesi yaptığımız egzersiz programlarının, antrenmanların çok yüksek seviye olduğuydu. İşte biz de sizden gelen yorumları dinledik ve bugün itibariyle başlangıç seviyesi egzersiz programımızı başlatma kararı aldık. Acayip heyecanlıyız. Umarım sizler de bize katılırsınız ve birlikte keyifli bir spor macerasına başlarız. Eğer hazırsanız ilk programımıza başlayalım. Evet, hemen ilk hareketimizle başlayalım. İlk hareketimiz squat ama bu hareketi yaparken ben bir koltuktan yardım alacağım. Hemen başlıyorum harekete. Squat'ta en önemli konu harekete kalçadan başlamak. Nefes aldık. Verirken kalkıyoruz. Evet, bir kere daha. Devamını yandan göstermek istiyorum postürümü de iyice görmeniz için. Omurgam stabil. Verdik. Son iki. Evet. Bir 10-15 saniye kadar dinleneceğim. Kalçam çok güzel çalıştı. Hafif bir yanma hissediyor olabilirsiniz. Size çok kolay geliyorsa bir koltuktan yardım alarak yapmak, koltuksuz da normal squat'ınızı yapabilirsiniz. Şimdi ise deadlift hareketine geçiyoruz. Deadlift'te ben böyle ufak bir dumbbell kullanacağım. 2 kilo, 4 kiloluk. Sizler şişe kullanabilirsiniz. 2 kilo edecek herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Herhangi bir ekipmana ihtiyacınız yok. Şu şekilde bacaklarımı yaklaşık omuz genişliğinde açıyorum. Ve kalçamı yine aynı şekilde kesinlikle omurgayı yuvarlamadan ve nötr tutarak geriye doğru veriyorum. Ve buradan ayağıma doğru eğiliyorum. Nefes al. Evet, şimdi el değiştireceğim. Burada bir diğer önemli konu da boynunuzdaki nötrlüğü kaybetmemeniz. Boynunuzu kesinlikle şöyle tutarak yormamanız ve nötr bir şekilde korumanız. Evet. Çok az kaldı. Son iki.
Tamamladım. Evet. Şimdi yine bir ağırlıktan faydalanarak yapacağımız bir harekete geçiyoruz. Strict press hareketi, bir üst vücut hareketi. Burada da yine aynı şekilde kesinlikle bir şişeden yardım alabilirsiniz. Kendi seviyenize göre herhangi bir ağırlıktan faydalanabilirsiniz. Ben yine bu ağırlıktan faydalanacağım. Yaklaşık 4 kiloluk bir dumbbell var elimde. Yine nötr bir şekilde duruyorsunuz. Herhangi bir şekilde omurganız yuvarlanmış değil. Karnınız sıkılı, karnın sıkılı olması çok önemli. Kalçanız aynı şekilde sıkılı. Buraya ağırlığınızı omzunuz üzerine alıyorsunuz. Sıkı bir şekilde tutuyorsunuz elinizde. Nefes alarak nefesi verirken yukarı doğru itiyorsunuz. Evet. Ve sonuncuyu yapıyorum. Şimdi diğer ele geçiyorum. Burada olabildiğince dizlerinizden destek almamaya çalışın. Ki omzunuz ve kolunuz çalışsın. Tüm gücü core bölgenizden alıyorsunuz. Ve son. Süper. Bu hareketimizi de tamamladık. Şimdi tekrardan bir dumbbell'dan faydalanarak ya da bir ağırlıktan faydalanarak yapacağımız bir diğer harekete geçiyoruz. Derin derin nefes alıp verin, bu dinlenme sürelerinizi iyi değerlendirin. Hatta ben bir yudum alacağım suyumdan. Antrenmanlarımda ben hep kenarda mutlaka bir şişe bulunduruyorum. Susuz kalmamak çok önemli performans açısından. Şimdi dumbbell row, yani bir çekiş hareketine geçiyoruz. Şu şekilde ben duracağım beni net görebilmeniz için. Aşağı eğiliyorum, kafam yere bakıyor. Kesinlikle yine şöyle durmaya çalışmıyorum ki boynum zorlanmasın, bu çok önemli. Az önce aldığım pozisyonu alıyorum. Karnım yine sıkılı, kalçam kesinlikle sıkılı, kuvvetli. İyi bir nefes aldım. Diğer tarafa geçiyorum. Gördüğünüz gibi boynumun nötrlüğünü hiç bozmuyorum. Aynı şekilde omurgam yine stabil. Evet, 4.
Ve son. Evet. Güzel bir terlemeye başladım ben de. Son hareketimize geçiyoruz serimizin. Bu hareketi 30 saniye boyunca yapacağız. Yine sakin tempo ile yapacağız hareketimizi. Hafif de birazcık daha nabzımızı yükseltmeye yönelik bir hareket olacak. Ben öncelikle bir hareketi göstermek istiyorum hemen başlamadan önce. Çok ufak böyle jog atar gibi adımımızı atıp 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 yaklaşık 5 tane. 3, 4, 5 diz çek, dirseğe getir. 1, 2, 3, 4, 5 dirsek diz. Bu kadar basit. 30 saniye boyunca bunu yapacağız. Hazırsak başlayalım. Şöyle bakıyorum zamanıma da. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, devam. Devam ediyoruz. Temponuzu ayarlayabilirsiniz. Çok yoruluyorsanız daha yavaş yapabilirsiniz. Hızlanabilirsiniz çok kolay geliyorsa. Evet, son 2. İlk set bitti bile. Şimdi 1 dakika mola veriyorum. Suyumu içiyorum. Güzelce nefesleniyorum. İkinci roundda görüşürüz. Evet, hemen ikinci roundla başlıyoruz. Yerimi aldım. 1, 2, 3, başlıyoruz. 1. Verdik nefes. Ver. Karın sıkılı, kalça sıkılı. Omurga sabit.
Evet. Son iki, hadi. Ve son. Evet, hemen ağırlığımızı elimize alıyoruz. Deadlift'e devam edeceğiz. Bir 10 saniye kadar nefesleniyorum. Keyifli bir antrenman oluyor gerçekten. Hemen az önce gösterdiğim gibi kalçayı geriye alıyoruz. Boynum kesinlikle nötr. Belim aynı şekilde yuvarlanmıyor, nötr. Ve aşağı inerek başlıyorum. 3 4 5. Şimdi diğer tarafa. Aynı şekilde başlıyorum. Boyuna çok dikkat edin. Evet, bu harekette özellikle belinizin nötrlüğünü bozmadan eğilebileceğiniz yere kadar eğilmeniz çok önemli. Baktınız yuvarlanmaya başlıyorsanız orada bırakın. Oraya kadar eğilmemeniz gerekiyor demektir. Evet, strict press'e devam ediyoruz. Yine ağırlığımı aldım. Karnımı sıktım. Kalçalarımı sıktım. Stabilim. 1, 2, 3. Güzelce bir nefes verdim. 3, 4, 5, 6. Evet, diğer tarafa geçiyorum. Dizlerinizden güç almayın, olabildiğince core bölgenizden güç almaya çalışın ve omzunuzdan ittirin hareketi. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Ve son. Harika, üçüncü hareketimizin sonuna geldik. Şimdi sırada bir diğer ağırlık hareketimiz olan dumbbell row var. Burada da tekrar hatırlatmak istiyorum. Aynı şekilde boynum stabil, belim nötr, kalçam geride ve kesinlikle bu hareketi yaparken nötrlüğümü bozmuyorum. Karnımı sıkıyorum, kalçalarımı sıkıyorum. Güçlü bir şekilde duruyorum. Ve 1, 2, 3. Ver nefes. Al nefes.
Ve son. Diğer tarafa geçiyorum. Aldım aynı pozisyonu. Boynum aynı şekilde nötr. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Son iki. Süper. Ve son hareketimize geldik. Hemen bir 5-10 saniye dinleniyorum ve hızlıca birazcık nabzımızı yükseltiyoruz. Güzel nefeslerimizi alıyoruz. Veriyoruz. Evet, hazırsak hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, çek. 1, 2, 3, 4, 5, çek. 1, 2, 3, 4, 5, çek. Hop, devam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ve son. 1, 2, 3, 4, 5. Süper. İkinci round bitti bile. Vallahi ben fark etmedim ne ara bitti. Şimdi güzel bir dakika dinleneceğim. Birazdan tekrar beraberiz. Evet, son sete geldik. Nasılız? Bomba gibiyiz. O zaman hemen başlayalım. 1, 2, 3. Verdik kalçayı geriye. Al nefes. Ver nefes. Omurga stabil. Evet, devam. Son 4. Ver nefes.
Son 2. Son 1. Süper, tamamız. Bir 10 saniye dinleniyorum. Şimdi ağırlıklı hareketlere geçiyoruz. Ağırlıkları yerden alırken arkadaşlar çok dikkat edin. Sakın ama sakın şu şekilde belimize direkt yük bindirecek şekilde eğilmiyoruz. Mutlaka şu şekilde önce dizlerden de destek alacak şekilde kontrollü bir şekilde bu tarz ağırlıkları alıyoruz. Böyle bel fıtıklarının, bel ağrılarının kronikleşen bir numaralı sebebi bu tarz yanlış eğilmelerdir. Dikkatinizi çekmek istedim. Şimdi deadlift'e devam ediyoruz. Yine pozisyonumuzu aldık. Kalçayı yeri verdik, kontrollüyüz. Boynumuz stabil, bel aynı şekilde nötr. Harekete başlıyoruz. Al nefes. Ve dönüyoruz diğer tarafa. Aynı şekilde pozisyonumuzu aldık. Hiç beklemeden başlıyoruz. Al nefes eğilince. Ver. Son 3. Son 2. Bitti bile. Sıradaki hareketimize geçiyoruz. Hemen ben yine bir sulanıyorum arada. Susuzluk hissettim çünkü. Kesinlikle ihmal etmeyin. Siz de şişenizi mutlaka kenara koyun antrenman yaparken. Strict press'e devam ediyoruz. Düz bir şekilde sıralandık. Karnım sıkı, kalçam sıkı. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Bunlar çok kritik. Bu şekilde omzumuzu aldık. Hazır olunca başlıyoruz. 1, 2, 3. Ver nefes. Son 2. Ve son. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde karnımı sıkı tutmaya devam ediyorum. Kalçamı da. Derin bir nefes aldım. Verirken ittim. 2, 3, 4, 5 ve son.
Tamam, süper. Şimdi son ağırlıklı hareketimize geçiyoruz. Yine yan dönüyorum size. Pozisyonumu aldım. Burada dumbbell row yapacağız. Burada en kritik şeyi hatırlatmak istiyorum tekrardan. Pozisyon çok önemli. Kalça geride sıkılı, karın sıkılı, bel tamamen nötr, boyun kesinlikle nötr, hiçbir şekilde zorlamıyoruz. Pozisyonumuzu aldık. Nefes verirken çekiyoruz. 2 3 4 5 6. Hemen diğer tarafa geçiyorum hiç beklemeden. Yine pozisyonumu aldım. Son 2. Evet. Son harekete geldik bile. Bitirmek üzere setimizi. Dayanın. Biliyorum çok iyi hissediyorsunuz. Bitince çok daha iyi olacağız. Hemen başlıyorum gecikmeden. O zaman çek. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Devam. 1, 2, 3, 4, 5. Ver güzelce nefesi. 1, 2, 3, 4, 5. Son 2'ye geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve tamamladık. Süper. Antrenmanımızın sonuna geldik. Umarım sizler için de çok keyifli olmuştur. Çok güzel terlerinizi atmışsınızdır. Ben çok keyif aldım şahsen. Bu videoların devamı gelecek. Biz devamlı olarak bu başlangıç antrenman serimizi yayınlıyor olacağız. Sizlerle paylaşıyor olacağız. Siz de bu serüvene katılırsanız hep birlikte keyifli bir şekilde egzersizlerimizi yapmış oluruz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, aşağı yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve lütfen kanalımıza abone olun. Sağlıklı, spor dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere.